Evet arkadaşlar merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bunlar nedir? Bunlar bu mevsimde çıkan taze sarımsaklardır. Vallahi gayet de güzeller.
Soğan gibi duruyor değil mi?
Evet ama hani normalde de zaten şu saplar falan ilk çıktığında yeşil soğana benziyor. İyi bilmeyen için ona benzetilebilir. Şimdi bugün e, hep birlikte sarımsak reçeli yapacağız. Şimdi ilk defa duyanlar olacaktır, sarımsaktan da reçel mi olur gibilerden. Ben daha önce yaptım. E, tabii ki her tadı seven olduğu kadar sevmeyeni de oluyor ama zaten sarımsağı e, o haliyle tüketemeyenler için e, yapılan bir şey. Birlikte sarımsak reçeli yapacağız. Bu sarımsak reçelinin bir hikayesi var. Onu size anlatacağım. Sarımsak reçeli nasıl yapılır onu anlatacağım. Ve bu sarımsak reçelinin şu kullandığımız dişlerin haricinde saplarını da değerlendiriyoruz. Onu da anlatacağım birazdan sırayla. Berekete bak. Evet arkadaşlar. Şimdi bu sarımsak taze sarımsak. Şu anda da e, bu Köyceğiz Ortaca'da tam zamanı. Bunun da belirli zamanları oluyor. Sarımsak reçeli kuru sarımsaktan olmuyor. Çünkü suyunu çekmiş oluyor. Taze sarımsak olması gerekiyor. Öncelikle saplarını nasıl değerlendiriyoruz? Bu saplarını ayırdık. Bunları ince ince doğrayıp kavurup üzerine yumurta kırarak yemeğini yapabiliyoruz. Ve şu anda da
Yardımcın gelmiş.
artık yardımcı mıdır? <laughs> Ya arkadaş tarif ediyor şu an bana.
Ya bunlar var ya.
Hayır öyle olmadı, yanlış yapıyorsun. Tamam kızım otur. Evet, sarımsaklar taze olduğu için şu şekilde soyuyoruz. Bahçede yapmak çok kolay oluyor çünkü sonrasında toparlayabiliyoruz. İçerisinden normal e, kurubaş sarımsağı biliyorsunuz suya konuluyor. O şekilde rahat ayıklanıyor ama bu daha da kolay. Şöyle zaten içerisinden böyle çıkıyor. Bu şekilde tek tek ayıklayacağız taze sarımsaklarımızı.
Kaç tane vardı burada?
Burada tam elli beş tane vardı. elli beş baş sarımsağımız var. Biz de hazır tam zamanı iken kaçırmak istemedik zamanını.
Sarımsak. Evet.
Sarımsaklasak da mı saklasak?
Sarımsaklamasak da mı saklasak? O şeyleri, tekerlemeleri çok iyi söylerim.
Ben de çok iyi söylerim.
Hadi dene. Bu pick-up, o pick-up, şu pick-up.
<laughs> Hangi pikap?
Hadi. Bu pick-up, o pick-up, şu pick-up.
Hangi kitap şu kitap kitap?
<laughs>
He?
Tekerlemeleri acayip iyi söyle. Ama Zeki Müren kadar söyleyemem. O neydi öyle yarım saat boyunca şu...
Tekerle bakayım bir tane.
Nasıl yani?
Uzun bir tane.
Uzun bir tane ne var? İbişlememiş, mahkemeye gitmiş. Mahkemeleşmiş de mi gelmiş, mahkemeleşmemiş de mi gelmiş?
Bu kolay ya.
Başka ne var? Ya Zeki Müren performansı bekleme. O adam başka bir şey. O bir mucizeydi. Kekere mekere Allah'ım yarım saat. Bir de takatukalar vardı.
Hmm.
Onu da...
Al şu takatukaları.
Ha, takatukacıya gidiyor.
Takatukacıya, takatulatçıya.
Onu da tam şey yapamıyorum.
Şey var, kartal karkal.
Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar. Onlar kolay.
O çok kolay ya.
Ha.
Dal kalkıyor, kartal kalkıyor, dal sarkıyor, kartal konuyor sonra.
Ya da bize kedi kondu. Tırıl tırıl kulağımın dibinde. Tam aşçıbaşı. Şu an tüyo veriyor bana.
Şey vardı ya, Aşçı Fare diye bir film vardı.
Ratatouille. Aa, çok güzeldi o.
Ha, Ratatouille.
Şey, çizgi animasyon.
Bu da aşçı kedi olacak.
Ratatouille. Ya adamlar öyle bir film yapmış ki. Ya tamam, Allah'ın yarattığı canlıdır, güzeldir de. Hani fareden aşçıbaşı yaptılar ya. Normalde fareyi mutfakta görünce hani belediye sağlık hizmeti falan gelir ceza keser <laughs> kapatır yani. Ama o filmde yani o fareyi gerçekten de senaryo çok önemli. Bayağı sevmiştik Ratatouille'yu.
Üzülüyorduk ya haline.
Evet. Duygusal ama insanları seven bir fareydi o. Ya fareyi değil de şeye falan. Ay dur be çocuğum. Ay ensemde öyle bir soğuk soğuk patileri şey. <laughs> Kız. Allah'ım yarabbim başımın tatlı belası.
Merco.
Yemin ediyorum var ya, bu çok değişik cins bir şey ya. Evlatçım. Sarımsağı ayıklayabilir miyiz? Lütfen, ama oradan gıdıklarsan olmaz ki yani.
Bunun hikayesi vardı. Şimdi mi anlatacaksın, sonra mı anlatacaksın?
Ha evet. Hatırlattığın iyi oldu. Şimdi sarımsak reçeli, şimdi her şeyin turşusu ve reçeli yapılıyor dedik ama sarımsağı da bazısı hani eh yani diyebilir.
Ben de öyle demiştim. Ne alaka?
<laughs> Bu şöyle olmuş. Benim bildiğim kadarıyla. Şimdi Kastamonu Taşköprü sarımsağı hani sarımsağın başkentidir. En meşhur, dünyaca meşhurdur o sarımsak. Orada e, sarımsak üreten, ismini yanlış hatırlamıyorsam eğer e, Metin Ünal'dı galiba diye bir beyefendi.
Torunları sarımsak yemiyor. Sarımsak çok böyle e, sağlıklı bir şey sonuçta. Öyle yapıyor, şey yapıyor, yediremiyor. Böyle yapıyor, yediremiyor. Düşünüyor, taşınıyor. Diyor ki ben çocuklara bu sarımsağı nasıl yediririm? Reçelini yapıyor. Ve gerçekten de çocuklar sarımsağı reçel olarak tüketiyor. Sonra dışarıya işte tattırıyor. Dışarıdaki insanlardan da olumlu tepkiler gelince ilk önce Kastamonu'da olmak üzere sonra diğer şehirlere, şu anda da yine yanlış bilmiyorsam yurt dışına dahi bu sarımsak reçelinin satışı var.
İyi, helal olsun adam.
Aynen.
Girişimci dediğim böyle olur.
Adam mucit, ilham kaynağı da torunları olmuş. Torunlar çok seviliyor ya insan hakikaten de. Ya evladım. Aa. <laughs> Ben <laughs> ratatouille ya, bu da tam ratatouille yani. Evet, sarımsak reçelinin benim bildiğim ilk hikayesi budur.
Adam markalaşmış herhalde, değil mi?
Google, tabii tabii Google'dan da araştırabilirler. Şu an hala satışı var. Yurt dışına da satışı var. Çocuğum bir dur, tamam oturmanı anladık da ne? Şuna bakar mısın ya? Bak şimdi ben ne yaptım? Benim suçum ne? Ben bunu alıp kendim koymadım. Tırmandı tırmandı bak. <laughs>
Şeyde Ark'ta geldi ya.
Hı?
Ayakları soğuk soğuktur şimdi.
Ya.
Islaktır.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulullah. Ya bu yaştan sonra çocuk da böyle olur.
Evet, şimdi e, tarife geçersek. Şimdi soyacaksın, sonra nasıl yapacaksın?
Şimdi şöyle bir şey. Bu sarımsak reçelini farklı şekillerde yapanlar da var. Diğer meyve reçelleri gibi şekere yatırmadan hemen işte su ekleyerek yapan da var. Ben yine de e, diğer reçeller gibi şekere yatırıp bekleterek yapacağım. O şekilde yapmayı daha önceden de öyle yaptım çünkü. Gayet de lezzetli oldu. Tam sarımsak kokusu hafif var. Hani öyle düşündüğünüz gibi buram buram değil. Ha,
Kaç gün bekleteceğiz?
kişiye göre değişiyor. Yani kimisi iki gün bekletiyor, kimisi bir gün bekletiyor yeterli diyor. Biz de, biz de duruma göre bir ya da iki gün bekletip sonrasında yine su ekleyip onu zaten şey yapacağım.
Biz ne kadar yapacağız?
Ha, bu arada sarımsağın hani ölçü olarak vereceksek eğer altı başı bir kilo geliyor dediler ama o çok şey olmuyor. Biraz göz kararına güvenirsiniz yapacak kişiler. Çünkü ufak baş var, büyük baş var. Hani şey yapabilir, gramajı şaşırtırabilir ama göz kararı yanılmaz. Pazarcının söylemesi bunun altı başı bir kilo geliyor dedi. Hani ona göre ölçü şey yapılabilir dedi ama siz yine de kendi göz kararınıza güvenin. Çünkü o altı baş derken sapıyla birlikte mi dedi, öyle mi dedi, o şekilde altı baş bir kilo gelmez bence. Ben göz kararı yapıyorum. Siz de kendi göz kararınıza ya da işte e, şeyde YouTube'da çeşitli tarifleri var. Oralardan bakarak Yapabilirsiniz. Ben göz kararıma güveneceğim burada. Ama pazarcının ölçüsünü de söyleyeyim. Hani yine de ben üstümde kalmasın. Bunları böyle ayıklayıp şekere yatıracağım. Yine kişiye göre değişir diyorum. Ee, üç gün bekleten de var. Hiç beklemeden yapan da var. Bir gün bekleten de var. Biz bir bilemedin iki gün bekleteceğiz. Bir de sarımsak reçelini böyle renkli görürseniz onun içerisine kimisi gıda boyası koyuyor ki gıda boyasını pek tercih etmiyorum. Ben sade beyaz halini tercih ediyorum. Renk isteseydim de, bu da size pratik bir e, ipucu olsun. Çoğu hanım biliyordur gerçi de. Hibiskus. Hibiskus konularak doğal bir otla hibiskus.
Ne? Ne koyacaksın? O ne ya?
O bir bitki. Onunla renklendirme sağlanabilir. Hani gıda boyası yerine. Yani benim kulağıma daha hoş geliyor en azından. Renk vermek isteyenler için. Ben sade beyaz tercih ediyorum.
Sonra
O kaynatma aşamasında koyuyorsun renk vermek istersen dediğim gibi. Yani genel tarifini normal kaynatıyorsun reçel gibi. Göz kararı suyunu da ekliyorsun.
onu da o zaman anlatırız.
Yani aslında şimdi de söyleyeyim, o zaman da söyleriz. Kaynatıyorsun. Kaynattıktan sonra her reçelde olduğu gibi pişmeden, tam bitirmeden beş dakika öncesinde şey yapıyorsun, e, limonunu sıkıyorsun. Sonrasında da kavanozluyorsun.
Kabuklarını soyuyorsun değil mi?
Evet evet tabii ki.
Tek tek.
Tabii ki tabii ki.
Hmm.
Bazısı çok taze olduğu için kabuklar kendiliğinden ayrılıyor. Bazıları böyle gelebiliyor. O zaman biraz uğraştırıyor. Yapacak bir şey yok. Ama gerçekten de doğal antibiyotiktir sarımsak. Ve farklı bir kullanım alanı. Denemek isteyenler sarımsağın taze zamanını kaçırmasınlar derim.
O ne yapıyor hala? <laughs>
Ya ağzıma girecek yakında.
Kuyruğu, kuyruğu geliyor zaten.
Çocuğum bir gitsem mi?
Mercimek. Ne yapıyorsun sen? Hı? Uyumuş ya bu. Ha?
Niye hiç yerinde durmuyor?
Kafayı gömmüş oraya uyumuş ya.
O nasıl uyumakta öyle kımıl kımıl?
E, tamam uyumak üzereymiş yani.
Ha, rahatsız ediyordum hanımefendiyi değil mi?
Evet, evet. Ne? Ne istiyorsun?
Arkadaşlar biz sarımsağımızı yavaş yavaş ayıklayalım. Bu arada çocuğu da uyutayım. Tamamen ayıkladığımızda tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar. Biraz dağınığız, kusura bakmayın. Çünkü sarımsakların hakkından geldim. Onlar mı benim hakkımdan geldi belli değil ama. <laughs> Şimdi bu ikinci posta çıkan posta iki kere ayıklandı. İlk önce kabasını ayıkladık. Sonra geriye kalan incesini ayıkladık. Çıkan bunlar.
Ayıkladıktan sonra sarımsağımızı buraya koyduk. Şimdi ben genelde reçellerimi ölçüyle yapmıyorum. Göz kararıyla yapıyorum. Ama sarımsak reçelini hani genelde duyulan bir şey değil. İlla ki bir ölçü derseniz. Şu üç kavanoza göre sarımsaklarımı ölçtüm. Yine birebir olacağı için bu şekilde şu ölçülerle şeker doldurup şekere yatıracağım. Ha, evde bu şekilde vardı kavanozlarım. Ne kadar küçük kavanozlara yaparsanız o kadar pratik olur. Çünkü açınca ne kadar kısa sürede tüketilirse o kadar iyi biliyorsunuz. Şimdi şekerimizi koyalım. Evet, sarımsağımızı şekere yatıracağız. Sonraki aşamalarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sabah e, elimde bazuka gibi gördüğünüz sarımsaklardan bu kadar mı çıktı diyeceksiniz. Hayır, biz reçellik olarak bu kadarını ayırdık. Bir de e, soyulmuş sarımsaklardan kavanozlara bastırabildiğimiz kadar iyice bastırdık. Onları da yine ağzına kadar silme saf zeytinyağıyla doldurduk. Onları da yüz yirmi derece fırında kırk kırk beş dakika kadar fırınlayacağız. Fırınladıktan sonra da konserve usulü ağızlarını sıkıca kapatacağız. Yaz, kış, garnitür, işte e, yemeklerin yanına çıkartılabilir, salataların yanına çıkartılabilir, bir şeylerin içerisine atılabilir. Sarımsak bu ya. Sarımsak her derde deva. Nasıl isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. O aşamayı da şu an fırına attık. E, şimdi tek tek siz sıkılmayın diye kavanozlara tabii ki koyarken hani göstermeme gerek yok. Kavanozlara bildiğiniz sıkıştırdık. Üzerine de zeytinyağı kapatıp fırına attık. Fırından çıkarttığımızda ne hale gelmişler sizlerle paylaşacağız. İndirmeye beş altı dakika kala limonunu da sıkıp koyduk. Oturalım. Evet arkadaşlar, uğraştık, didindik, yorulduk ama sonucu çok güzel oldu. Bunlar sarımsak reçellerimiz. Bu ebatlarda, kavanozlarda, elimde artık elime ne geçerse kavanoz dayanmıyor bize. iki, dört, altı tane sarımsak reçelimiz oldu. Dediğim gibi renkli sevenler hibiskus atarak gayet doğal bir renk elde edebilirler. Yani doğal renklendirme yapabilirler gıda boyası yerine. Ama ben zaten beyaz seviyorum ve zaten piştiğinde rengi de böyle hafif bir dönüyor. Bu şekilde sevdiğim için Bu şekilde yaptım. altı kavanoz çıktı. Şimdi e, hepsini reçelle değerlendirmeyelim dedik. Onca sarımsağın. Bir de bu şekilde e, sarımsakları kavanozlara güzel sıkıştırı sıkıştırı bastırıyoruz. Nefes almayacak şekilde zeytinyağlı dolduruyoruz. Kavanoz kapaklarını kapatmadan fırın tepsisiyle fırına veriyoruz. Yani her fırına göre derecesi şusu busu değişebiliyor. Siz kontrollü pişirirseniz iyi olur ama bizim fırında kırk beş dakika kadar pişirdim. Ee, yüz yirmi derecede. Siz yine de kontrol edin. Dediğim gibi her fırının performansı şusu busu farklı olabiliyor. Çıkartır çıkartmaz da zaten o sıcaklığıyla kapaklarını kapatıp vakumluyorsunuz. Ondan sonra et yemeklerine koy. Fırında balık yapıyorsun koy. Zeytin yapacaksın, zeytinin sosuna koy. Nereye istiyorsan koy. Hatta çıkart sade sade üzerine kekik koy, baharat koy, ekmek banarak ye. Çünkü bu şekilde olduktan sonra o rahatsız edici kokusu da kalmıyor. Ee, sarımsak reçelini kaynatırken e, biraz e, gözleriniz yanabilir. Onu da uyarmış olayım. Ama böyle hani cayır cayır bir yanık değil. Zaten havalandırmanız varsa açarsınız. Camınız varsa açarsınız yaparken. Ama gerçekten de ben tadını çok sevdim. Yani normal sarımsağı, soğanı zaten sağlık sonuçta toplum içerisine girmediğimiz zamanlarda çokça tüketirdik. Bu şekilde tüketirseniz de en azından kokusunu bertaraf etmiş oluyorsunuz bir nebze. Hem de değişik tatlarla sarımsağı tüketmiş oluyorsunuz. Evet sevgili gurmemiz, sen sarımsak reçelini nasıl buldun?
Ben bu sabah da tattım, geçen de tattım.
Hı.
Güzeldi.
Güzeldi.
Gerçekten güzel. Ben beğendim yani.
Sen beğendiysen mesele yok.
Yani
Evin Bey beğendiyse mesele yok.
ya böyle bir performans beklemiyordum sarımsaktan.
Değil mi?
Yani çok değişik olmuş.
Sarımsak dersin yani. Baba sarımsağı gelin etmişler, kırk gün kokusu çıkmamış derler ya. Ama gerçekten de e, güzel oluyor arkadaşlar. Değişik bir tat.
Artık sarımsağın da şeyi çıktı, nasıl saklayacağımız.
Hı hı.
Sarımsakla sakla mı sakla sakladı ya. Reçel yaparak saklayacağız.
Ha evet. Reçel yaparak da mı saklasak, zeytinyağında pişirip de mi saklasak? Evet.
Ha.
E, ben ayrıca şey de yapıyorum. E, soyup normal saklama kaplarına koyup difrizde de saklıyorum. Yani iki üç çeşitini yapıyorum. Çok farklı çeşitleri de var. Ben en azından sarımsağı değerlendirme tariflerinden ikisini size vermiş oldum. Artık tercih sizin. Şimdi ufak ufak toparlayalım. Soracağınız bir şey olursa yorumlarda yazarsanız bildiğim şeyse muhakkak cevaplarım. Bilmediğim bir şeyse de öğrenmeye çalışırım. En azından benim bilmediğim bir şey varsa da siz yazıyorsunuz. Karşılıklı bilgi alışverişi çok daha güzel oluyor.
Evet, senin diyeceğin bir şey var mı?
Yok.
İyilik, sağlık.
Yani.
Sarımsakla sağlık. <laughs> Tüm dünyadaki gurbetçi dostlarımıza ve tüm Türkiye'ye kucak dolusu sevgilerimizi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Kokusu alınmış sarımsakla. <laughs> Bir daha görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar. Yeter o kadar.